Bugün sizlerle birlikte Roblox. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Ee, ben şu an Roblox'ta bu arada kas geliştirme oyunu oynuyoruz. Ben şu an bayağı ilerideyim arkadaşlar. Kamyon taşıyorum. Gördüğünüz. <laughs> Tabi diğer büyükler kadar ilerleyemesem de. Eee Şimdi biz ne yapacaktık arkadaşlar? Kas çalışacaktık. Şu an bir şey diyecektim de ne? Ha, hatırladım. üç Rabbit'im var. Kişi öldürdüm diyorum. Pardon. üç Rabbit'im var. Ee, şimdi arkadaşlar üç Rabbit'e kadar gelemeyenler için e, mesela birinci Rabbit'i görüyorsun ama ikinci ile üçüncüyü göremiyorsun. Çünkü daha onları yapma, yapamadım. Birinci Rabbit'i de yapamadım diyelim. Onun için şu an size gösteriyorum. Bakın. Rabbitler kısmına gittik. Birinci Rabbit'te buz oluyor. Siz de biliyorsunuz. İkinci Rabbit'imizde e, oluyor zaten bu arada. Öldürünce adamlar buz tutuyor. Bunda da alevle şey oluyor. Bu da arkadaşlar elektrik çarpmış gibi. Bunda da dördüncü Rabbit arkadaşlar toz haline geliyor. Şuradan da gördüğünüz üzere zaten. Bakın dördüncüyle bu aynı. Neyse, pardon, başka bir yere girdim. Arkadaşlar bir de Roblox videolarını artık elimden geldiği kadar şey yapacağım. Neydi? Ee, daha eğlenceli yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar sabah bir Roblox kazanma oyununa girdim, tamam mı? Kazanamadım. Şey Squid Game gibi hani cam kısmı vardı ya. Şey yanlış cama atlarsan o cam kırılıyordu, şey oluyordu. O. Onun gibi mesela. Aynen yani tam o. O onun Lato nereye gidiyorsak artık. Baya baya gitmiştim. Birisi doğru yere atladı. Ben de oraya atlıyordum. Aradan gittim. Hani var ya camların arası. Tam oradan gittim ya. Ama bence yalandı. Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar bir de e, Bir de arkadaşlar size söyleyeyim. Yani bir bısınız, yani benim gibi kasınız var ama hiç rebirth yapmadınız. Yap, yaptınız da bir tane yaptınız diyelim. Ben e, rebirthler hiçbir işe yaramıyor zannediyordum. Meğersem çok işe yarıyormuş. Bakın bu aslında altı milyon kaldırmıyor yani. Rebirthler sayesinde o kadar fazla oluyor. Yani benim size önerim yapın. Rebirth edin yani. Etmezseniz bence pişman olursunuz. Ben ilk etmiyordum. Sonradan yaptım. Bakın. Öldürdü. Kaç rebitliydi lan abi acaba? Arkadaşlar bir bunlar kadar olamadık ha. Allah. Şu mu? Yok değil. Hangi adam bu? Neyse. Arkadaşlar bir de e, size bunlardan sonra neler var diye de göstereyim. Arkadaşlar bu arada bu arabadan sonra hemen şu adamın kaldırdığı şey var. Neydi? Pervane gibi, neydi onun adı? Neyse göreceksiniz birazdan. Bu, bunları hepiniz biliyorsunuzdur. Neyse görmüş olursunuz. Daha hiç oynamadıysanız. Evet. Bakın burada arabalara başlıyoruz. Bir dört tane araba alıyoruz, bitiyor. Ondan sonra araç. Sonra konteyner. Sonra gemi. Şöyle bir gemi göstereyim. Ondan sonra otobüs. Ondan sonra da benim kaldırdığım kamyon. Ve bundan sonra da dediğim. Ama bunun için iki yüz bu istiyor. Dur, şeyi göstermedim neyse. Bakın e, bunları hangi kaç parayla alacağınızı göstereyim. Mesela ben şu an elli buraya takıyorum. dört yıllık. Diğerisi için otuz bu istiyor. dört yüz buya kadar çalışma, çalışacağım. Ha, dördüncü rebiti de bu arada bekleyin. Dördüncü rebiti yüz yirmi beş burada yap, yapabiliyorum. Onun için yani otuz buya biriktirip şey yapacağım, onu alacağım. Evet. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. İlk iş. Acaba bunlar gibi ne zaman olabiliriz?
Arkadaşlar iki rebitliyken diyorum ki ne çabuk milyonlar kasılıyormuş üç rebitli de. Şimdi de diyorum üç rebitliyim. dört rebitliler nasıl, ben ta mesela atıyorum yirmi beş iken onlar beni geçiyor. Altındakiler. Onlar da burada mesela çok iyi gidiyor. Arkadaşlar bilmediğim için yani. Minyonları milyarları biliyorum şu an. O yüzden biliyorum. Kısaltımı o da bir şeyin ama sanırım. Bilmiyorum. Ha bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Bilmeyenleriniz için. Şimdi diyorsunuz ki bazılarınız. Abi bu seninle ne işi var? Bu. Bazılarında da var. Bizde nasıl yok? Göstereceğim kardeşim. Neyse ben bir oturayım. Siz burada sıkılma ihtimaliniz olabilir. Çünkü uzun yer. Evet arkadaşlar. Şu aslanı gelip birkaç kez öldürüyorsunuz. Tekte de belki oluyordur. Ben bilmiyorum ama ben birkaç kez öldürmüştüm arkadaşlar gelmesi için. Ondan sonra daha bir sürü var. Bakın göstereyim mesela. Lan. Aa, dört rebitli bir abi geldi. Bakın dört rebitli olunca da böyle öldürüyorsunuz. Daha önce bir hesabımda hiç dört rebitli olduğumu diye sormayın. Ben de bir adamdan görmüştüm. dört rebitli bir abi gelip öldürmüştü beni. Neyse. Arkadaşlar pardon, bir ses geldi. Zil sesi duymuş olabilir. Evet arkadaşlar. Ha, size en son e, göstereyim. Bir sürü var arkadaşlar. Bakın ikincisi bu, üçüncüsü bu, dördüncüsü bu mesela. Ben daha bunları açamadım. Öldüremedim. Çok zor yani. Onun için bir kırk, bir elli bir falan kasımızın olması gerekiyor. altmış da olabiliyor. Ben öldüremedim ama. altmış derken <gasps> seni mi bastım? Allah belanı. İstemeden sele bastım. Ne? Bekle. Lan şu an kamera açısı çok kötü. Bir saniye. Lan. Bir dur. Arkadaşlar ben hızlıca bir şuradan çıkabilirsem güzel olacak. Üf, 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 üf. Ha çıktık çıktık. Da şundan da kurtulalım.
Sen ne için geliyorsun? Arkadaşlar yani ben sakın şöyle düşünmeyin. Ben ama o kadar çalışmışım falan. Şimdi rebirth yaparsam onların şeyine e, onlara yazık olmayacak mı yani benim emeklerime? Asla olmaz. Neden değil mi? Çünkü normalde çalıştığınızdan daha iyi çalışıyorsunuz. Daha hızlı. Mesela bir dakika. Mesela göstereyim. üç rebitliyim ya ben çünkü. Arkadaşlar şuraya girmeyi ben de pek sevmiyorum ya. Kamera sesi çok kötü oluyor. Evet. Neye gideyim? Ee, neye gidecektim? Hah. Şuraya. Oldu. Bakın arkadaşlar. Benim kaldırdığım şey sıfır rebitliyken üç yüz kırk bir bin veriyormuş. Ama bende ne kadar veriyor arkadaşlar? Bakın altı milyon altı milyon. Bir saniye. Heh, bakın hemen altta altı milyon kaldırıyor. altı milyon dört yüz yetmiş dokuz. Yani hiç öyle falan düşünmeyin. Daha hızlı gelişirsiniz. Ya mesela şöyle örnek vereyim. Siz şuradaki adamlar kadar büyüksünüz. Hani oluyor ya yirmi üç rebirth'li falan, onlar kadar. Ama sıfır rebirth'iniz var. Karşınıza bir sekiz rebirth'li kişi gelse sizden küçük, sizi öldürür. Ben size söyleyeyim yani. <coughs> Sesim gitti. Neyse, birazcık bilgi vermiş oldum bu videoda. Ee, dediğim gibi artık Roblox videoları daha eğlenceli olmaya çalışacağım. Olmaya çalışacağım Roblox videolarında. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz bir dahaki videoda.